Günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün de süt aldım. Süt pişireceğim. Birazını yoğurt çalacağım. Birazını pirinçli tatlısı, süt tatlısı yapacağım. Sütlerimi süzüyorum arkadaşlar. Orada da süzüyor diyorlar ama ben gene de eve gelince süzüyorum böyle. sekiz kiloya kadar süt aldım. Onu süzeceğim. Birazını yoğurt yapacağım. Pişireceğim. Birazını de pirinç tatlısı yapacağım. Bir tanesini süzdüm. Bunu da süzüyorum. beş kilosunu yoğurt yapayım. üç kilosunu da pirinç tatlısı yapacağım. Yine de bak bir tane şey çıkıyor. Bu pişsin. Bunu yoğurt yapayım. Öbür gün de biraz pirinç tatlısı yapacağım. Sütümüzü süzdük arkadaşlar. Şimdi ocağımızın altını yakacağım. Bunu, bu sütümüz pişsin. Bunu yoğurt yapacağım. üç kilosunu da tatlı yapayım. Arkadaşlar sütümüz bak kaynamaya başladı. Altını kısım açacak. Böyle savuraraktan pişiriyorum. Biraz daha kaynarsa yoğurdu daha güzel oluyor.
beş kilo sütümüz pişti. Bunu köpüğünü alarak şöyle alayım. Güzel kaynıyor. Bu sütümüzü şimdi böleceğim. Tencereye, başka tencereye alayım. Kalan tatlımı da yapacağım. Bunu boşaltacağım arkadaşlar. Bu tencereye. Bunu yoğurt yapacağım. Bu tencerede çalacağım. Tencereye böldüm arkadaşlar. Bunu çalacağım. Bir soğusun. Neyse şuraya koy. Yerde yok. Öyle bir mutfağım var ki. Daracık. Arkadaşlar sütümüzü buna böldüm bu tenceremize. Onda yoğurt yapacağım. Bir, bir, bir buçuk su bardağı pirinç yıkadım arkadaşlar. Pirinci de sütün içine katacağım. Sütün altını yaktım. Şu pirincimizi yıkadık. Bir buçuk su bardağıyla da pirinç kattım. Bunu şimdi pirinç tatlısı yapayım arkadaşlar. Birbirine yapışmaması için bir karıştırıyorum. Öbür süt şey, yoğurt olacak. Bu da tatlı yapacağım.
Pirinci de iyi. Çok da atarsan koyu olur. Bir su bardağı da şeker ilave ediyor. Yarım bardak daha ilave ediyorum şeker. Bakarım sonra daha da azsa az daha katarım ama iyi oldu. Bunda da çok tatlı olur. Değil arkadaşlar. Pirinç tatlısı yapacağım. Bu da kaynayacak. Arkadaşlar su bardağıyla su katıyorum. Azdan su katarsan çok koyu olmuyor, iyi oluyor. Hemen hemen üç üç su bardağı su kattım. Sade sütle de yaparsan biraz koyu çok şey diyor. Öyle yaparsan tane tane güzel, suyu da iyi güzel oluyor şeyi. Böyle bu kadar kaynayacak gayrı. Tatlımız pişenden sonra görüşürüz. Arkadaşlar böyle ara sıra karıştırıyorum. Pirinç dibine yapışmasın. Azıcık kaynayana kadar gelip gidip böyle ara sıra karıştırıyorum. Böyle pirincimiz içinde pişecek. Tadına bakarsınız. Ben attım bir buçuk bardak ama tadını nasıl seviyorsanız ona göre, az severseniz az az da atarsınız. Tadı çok güzel. Buna yoğurt çalacak. Bu da tatlımız. Tatlımız bir şey. Arkadaşlar pirinç tatlımız kaynıyor. Böyle biraz daha kaynayacak. On beş dakika kadar kaynayacak. Daha yeni kaynadı. Pirinçlerimiz daha pişmedi. Pirinçlerimiz pişene kadar kaynayacak. İyice özleşecek biraz. Pirinçler iyice pişsin. Biraz altını kısayım da taşmasın. Gerçi taşmaz gayrı, kaynadı ya.
Biraz daha bu kaynasın. Bir on beş dakika kadar kadar kaynasın. Pirinçleri pişenden sonra söndüreceğim. Arkadaşlar pirinç tatlımız pişti. Güzel pirinç de iyi özlendi. Tam pişene kadar kaynattım. Hazır şimdi. Çok da öldürmüyorum. Ocağımın altını söndüreceğim. Bunları şimdi böyle tabaklarımıza katacağım arkadaşlar. Hem pirincinden hem sulu tarafından böyle tabaklara alıyorum şimdi. Soğuyandan sonra sıcak yenmez arkadaşlar. Bu da soğuyandan sonra da dolaba kaldıracağım. Bayağı da çıktı. Benim torunlar da çok seviyor. Gelinler de istiyorlar. Gelirler. Nasip olur yerler.
Tatlımızı böyle hepsini de tabaklara böldüm arkadaşlar. Bunlar şimdi hazır soğuyacak. Soğuyan sonra <coughs> buzdolabına kaldıracağım. Ondan sonra yemeklerin yanında pirinç tatlımız hazır. Buranın da bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Gerçi sütümü çalacağım. Sütü çalakara da göstermek istiyor. Sütüm soğuyacak. Soğuyandan sonra çalacağım arkadaşlar. Sütü çalakana da göstereyim. Ondan sonra videomuzu sonlandırırız. Arkadaşlar sütümüz soğudu. Böyle elimizi azdan batıraraktan içinde eliniz böyle salladığında azdan yakacak arkadaşlar. Şimdi sütümüz soğudu. Sütümüzü çalacağız. iki yemek kaşığı kadar yoğurt kattım arkadaşlar. Azdan, çok az. Arkadaşlar çok az tuz atıyorum. Çok az. Hani yoğurdumuz gene yoğurt tatlı ama daha tatlı oluyor. Bir tatlı kaşığı kadar da bir böyle bir tatlı kaşığı da şeker katıyorum yoğurdun içine. Şimdi bunu iyice güzelce yediriyorum arkadaşlar. Az çok bir çimdik tuz attım. Bir ufak çay kaşığıyla da şeker attım. Bunu iyice özledim. Buradan ancak sütten katıyorum arkadaşlar. Böyle yoğurt çaldım mıydı arkadaşlar, azdan şeker, azdan da tuz attım mıydı daha çok lezzetli oluyor. Yoğurdumuzu sütümüzün içine ilave ediyor. Süt ne soğuk olacak ne aşırı çok kaynar olmayacak. Sütün kaymağını da pek bozmak istemiyor. Böyle gene karıştırıyorum arkadaşlar. Tam da altına yiyecek şekilde. Hadi bismillah. Tarif benim yoğurdum tutmamazlık da yapmıyor, tutmuyor. Hadi bismillah. Böyle üstünde arkadaşlar sofra bezlerimizle örtüyor. Geçen fırına da yaptım. O da güzel oldu. Tuttu. Ama Böyle sofra beziyle de üstünü örtüyorum. Bir bez daha örteceğim üstüne. Buranın da bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar.